Çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi önünde yağmurlu bir Ankara gününde 6 liderin bir araya geldiğini gördük. Dinlerken ben yoruldum. Epeyce bir trafik hızlı görünüyor. Ama tabii çok hızlı hareket etmekte. Yani çok fazla trafik var da sonuç ne olacak? Asıl önemlisi o herhalde. Herkes merakla onu bekliyor. Bugün liderlerin bir arada bir açıklama yapmaması, Meral Akşener'in bugüne kadar hiç kamuoyunun önüne çıkıp bir değerlendirme yapmamış olması, diğer partilerden gelen açıklamaların biraz böyle eleştirel bir biçimde karşılanması ve sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayınladığı birkaç video ve birkaç sosyal medya mesajıyla pazartesi, salı, çarşamba bugün 3 günün tamamlanmış olması dikkat çekici. Onların altını çizmek istiyorum. Toplam 14 gün vardı. Şimdi Sertaç Eş'le görüşeceğiz. Cumhuriyet Gazetesi Ankara temsilcisi. Sertaç da sanıyorum beni duyabiliyor. İşler sanki biraz yavaş mı ilerliyor Sertaç? Öyle bir genel hava da var, eleştiriler de var. Ne diyorsun? Liderler de bir araya geldiler. Şimdi çıktılar, bir açıklama yok. Yazılı bir açıklama da olmayacakmış. Bir yorum lazım senden.
Şimdi iyi yayınlar diliyorum sevgili Yavuz.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi Altılı Masa'nın bu aşamada bir toplantı yapması, liderlerin hepsinin bir değerlendirmesini alması kaçınılmazdı. Çünkü açıkçası herkes kabul ediyor ki beklenen bir oy oranı değildi bu oran.
Hı hı.
Şüphesiz ki her partinin bir değerlendirmesi, her partinin çalışması olacaktı. Oldu. Örneğin benim bildiğim Deva Partisi'nin bir çalışması oldu. Birkaç gün onu özellikle sandığa gitmeyenler, özellikle Sinan Oğan'a oy veren insanlar üzerinde bir çalışma oldu. İşte o sosyologlara, siyaset bilimcilere, siyasi iletişimcilere bu konu danışıldı. Nasıl bir tavır belirleneceği, bu insanlara Millet İttifakı'nın, onun özelinde de Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisini nasıl anlatacağı konusunda yeni bir yöntem belirlenmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Bu çalışmalar bir noktaya geldi açıkçası. Onu nereden anlıyoruz? Sayın Kılıçdaroğlu bugün bir video yayınladı ve tamamen dış politikadan, güvenlikten ve terörden girdi konuya ve bu konuya ilişkin düşüncelerini belli konu başlıkları altında sıraladı.
Hı hı.
Şimdi bu önümüzdeki kalan sürece yönelik hem ilk hem son toplantıydı bence. Neden son toplantıydı? Çünkü artık bu saatten sonra sahaya çıkıp çalışmak gerekiyor. Çünkü 2 haftalık süre o kadar da oyalanmayı gerektirecek, evet, oyalanmayı gerektirecek bir durum yok.
Vakit yok yani o anlamda, değil mi? Yani vakit yok. Evet.
Yani bir an önce sahaya çıkıp Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisini anlatması gerekiyor.
Sertaç, şimdi şey oluyor ya, Mesela Cumhurbaşkanı seçim gecesi balkon konuşması, peşinden bir tanıtım videosu, ardından bir televizyon kanalında canlı yayın, peşinden bugün teşkilatlara genel bir söylem. Hani sanki Cumhur İttifakı'nın adayı meseleye hazırlıklı ve devam ediyor.
Evet.
Diğer tarafta bu hazırlıklar biraz uzun sürdü gibi genel bir eleştirel yaklaşım da söz konusu. Bir de tabii şunu da unutmamak lazım. Beklenmeyen bir sonuç olduğu için seçmendeki bir moral bozukluğunu da atmak açısından deyim yerindeyse komutan bekleniyor yani ne diyecek? Hadi yürüyoruz da nereye yürüyoruz, nasıl yürüyoruz? Bununla ilgili bir şey. O nedenle bir sabırsızlık da olduğundan kaynaklanıyor herhalde bunlar.
Kesinlikle. Hani şimdi burada yüksek oy oranını alan aday belli. Ondan sonra sıralamada ikinci olan aday belli. Çok doğaldır ki ikinci olan adayın kendisini yeniden bir sorgulamaya tabi tutup yeniden bir değerlendirme yapması ondan beklenir.
Hı hı.
Bu da yapıldı. Yapılıyor. Bir takım hızla bazı düzenlemelere gidildi. Kampanyanın sorumluluğu başka bir kişiye verildi.
Kime verildi?
Çalışılacak insanlar Kağıthane Belediye Başkanı Mehmet Ali Yüksel eski değil mi?
Kağıthane. Evet, eski ilçe başkanı değil mi? Hı hı.
Eski.
Evet, eski ilçe başkanı.
Çok örgütten gelen, benim duyduğum kadarıyla biz Ankara'da olduğumuz için o İstanbul'daymış.
Hı hı.
Örgütten gelen başarılı bir örgütçü olan bir isimmiş.
Ama kampanyayı o getirmeyecek değil mi?
CHP'lilerden öyle bilgi aldım.
Yani götürmeyecek. Asıl bir profesyonel olacak herhalde kampanyayı götüren. Çünkü
Tabii tabii. Ama eşgüdümünü o sağlayacak.
hı hı.
Biz öyle bilgi aldık. Sadece bir kişi olmayacak. Tabii ki başka ajanslar olacak. Tabii ki orada başka insanlar olacak, danışmanlar olacak. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu kısıtlı dönemde en etkili şekilde seçmene kendisini anlatması için burada nasıl anlatacak, hedeflenen ne var Yavuz, onu istersen irdeleyelim.
Lütfen.
Şimdi bir, Sayın Kılıçdaroğlu'na oy veren, sandık başına giderek oy veren insanları tekrar sandık başına gitmeleri için bir kere sıkı durmalarını sağlamak ve onları bu konuda motive edip ikna etmek gerekecek.
Bir numarada o var.
Birinci öncelik o.
Yani çünkü tabii öncelik o.
Tabii. İki, oy verme potansiyeli olmasına rağmen oy vermeyerek başka partilere oy veren veya başka liderlere oy veren veya sandık başına gitmeyen seçmenin sandık başına gitmesi için ve Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermesi için onun da motive edilmesini sağlayacak bir takım söylem geliştirilmesi, etkili şekilde ulaştırılması ve sonuçta etkilenmesi sandık
Şimdi Sertaç.
Çalışmak.
Hı hı.
Bu iki başlı yürütülecek bundan sonraki kampanya. Biraz hızlı yürütülecek. Bence farklı araçlar kullanılacak. Nedir o farklı araçlar? Artık bir miting düzenlenebileceğini sanmıyorum veya düzenlenmek istediğini de sanmıyorum. Çünkü niye? Şunun için sevgili Yavuz. Şimdi geçen cuma günü Ankara mitingini yağmur altında hepimiz izledik.
Evet.
Yani oraya gelen insanlar zaten oy vermeye hazır. Yani engellemek isteseniz bile gidip oyunu verecek, o engelleyemez kimse onu. Yani mitingler tamam moral açıdan güzel oluyor ama sonuçta oy vermeye karar vermiş insanlara siz kendinizi bir daha anlatıyorsunuz. Şimdi bu dar süreçte bunu yapmaya gerek yok. Oy verecek insan zaten size oy verecek. Burada hedefi daha da daraltıp size oy verme potansiyeli olan ancak bir takım tereddütleri olan, sandığa gitmek konusunda isteksiz olan, bir takım kafasındaki istihfamları, soru işaretlerini çözememiş insanlara çok böyle nokta atışı hedef göstererek bir takım uygulamalar yapmak ve onları ikna etmeye yönelik bir çalışma yürütülecek.
Hı hı.
Çünkü zaten hiç de bence hiç de düşük olmayan bir oran şimdiye kadar son 20 yılda Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı en örgütlü bir yapı kuruldu. En yüksek oy şu anda alınmış zaten %45 oranında bir oy. Şimdi bunun üstüne bu son günlerde özellikle önümüzdeki hafta pazartesi cuma arası sevgili Yavuz, burada seçmene yönelik yapılacak çalışma seçmenin karar vermesini sağlayacak.
Hı hı.
Seçmene yönelik etkili bir çalışma yapılırsa hiçbir şey olmaz olmaz değil. Yani işte bunun örnekleri var belki.
Ya yani matematik olarak baktığında mesele bitmiş gibi yaklaşmak herhalde zaten yapılabilecek en kötü <laughs> yaklaşım olabilir. Özellikle hani bu iktidarın uygulamalarından şikayetçi olanlar için. Çünkü bitmiş bir şey yok. Yeni bir seçim diye burada Mustafa Aydın Hoca vardı. Onunla da az önce konuşurken yeni bir seçim. Biz de Gazete Pencere'de seçim yeni başlıyor diye bir manşet de verdik.
Kesinlikle.
Yeni seçim diye bakmak lazım. Yani bunun başka bir yolu yok ve hala da rakamlar aslında Kılıçdaroğlu'nun kazanabileceğini gösteriyor gayet net bir şekilde.
Ya, sevgili Yavuz, ben şöyle bakıyorum. Bence birinci turda alınan oylar, birinci tura götüren süreç o özgün bir süreçti, bitti.
Aynen.
Tamamlandı, bitti. Oradan yola çıkarak avantaj sağlayacak tek konu şu konu. Meclisteki milletvekili dağılımı.
Doğru.
Onun dışında her şeyin matematiği değişti. Her şeyin ama her şeyin. Keşke elim kırılsaydı da gidip oy verseydim diyen insanlar var. Ya niye vermedim oy, bu kadar oy alacaklarını tahmin etmiyordum diyen insanlar var. Şimdi onun için bu önümüzdeki seçim Geçen seçimden, birinci turdaki seçimden bağımsız bir seçim olacak bence. Onun için bu kısa sürede yapılacak siyasal çalışma, alan çalışması, insan odaklı, kimin üzerine nasıl çalışılacağına ilişkin karar verildikten sonra yapılacak o çalışma başarılı olursa, etkili olursa inan her şey değişebilir. Benzer bir örnek Brezilya'da vardı, hatırlarsın.
Evet.
Da Silva ve Lula da Silva ve Bolsonaro örneği var. Bolsonaro öndeydi. Oradaki tek fark iki seçim arasındaki süre biraz daha uzun. Bir aydı.
Uzundu evet. Hı hı.
Herkes şunu bekliyordu. Çok açık net söyleyeyim. İşte devlet başkanı Bolsonaro belli bir katı bir sağcı yapısı var. Devletin bütün olanaklarını kullanıyor ama bütün olanaklarını kullanıyor. Tarihte, dünya tarihinde, uygarlık tarihinde görülmemiş şekilde kullanıyor. Ama bunların hepsine rağmen Lula geldi geçti. Şu an devlet başkanı Bolsonaro ikinci turda geldi geçti.
İkinci turda. Hı hı.
Bolsonaro şu an sanıyorum Amerika'da halen ama Lula da Silva döndü evet değil mi?
Hayır, döndü, döndü, döndü. Hı hı. Döndü, döndü, döndü. Hı hı.
Ama Lula da Silva Brezilya devlet başkanı. Onun için hani böyle zaten sosyal olayları önceden kestirememiz, gelecekte ne olacağını önceden belirleyememiz bunun yüzünden insanların günü gününe uymayabilir yani. Ezbere konuşmanın pek bir anlamı yok bence.
Şimdi Sertaç, bir ekranda kalırsan bu olayın niye önemli olduğunu, ikinci turda bir seçilme şansı kalmadı algısının iktidar tarafından ısrarla üzerine gidildiğini gösteren çok güzel bir örneğimiz var. Bu Yek Vücut diye bir şey var, Twitter hesabı, biliyorsundur sen de. İşte iktidarın bir kanadına çok yakın, hatta Davutoğlu'nu düşüren ekibin kullandığı bir hesap diye de bilinir.
Evet, evet.
Hatta bir organizasyon diye de. Onlar bir paylaşım yapmışlar. Kılıçdaroğlu'nu destekleyen seçmen biçiminde. Hazırsa arkadaşlar onu bir dinleyebilir miyiz? Hadi bir dinleyelim.
Seçim ikinci tura kaldı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Lan oldu artık, ikinci tura falan kalmadı. İkinci tura falan kalmadı. Kim söylüyor onu?
YSK Başkanı efendim.
Ben aynı görüşte değilim. İkinci tura falan kalmadı. Seçimin sonucu artık belli oldu.
Kim kazandı efendim?
Sizce kim kazandı? Her zamanki. AKP.
Siz hangi adaya vermeyi?
Ben şimdiye kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiştim. Artık onlardan da vazgeçiyorum. Biz mücadeleyi kendi işimizle sürdüreceğiz. Bizim artık bir partimiz falan yokmuş. Ben solcu bir insanım. Dün gece itibariyle bunu anladık. Biz solcuların artık bir partisi falan yok.
Şimdi bu yek vücutta yayınlanan bir video, Kılıçdaroğlu'nu destekleyen seçmen başlığıyla yazıyor. Yani iş bitti, seçim bitti. Zaten seçmen de Kılıçdaroğlu'nu bıraktı, CHP'yi bıraktı. Hadi toplayın bavullarınızı, evinize gidin mesajı veriyor. Bu pompalanıyor sosyal medyada.
Evet.
Sertaç.
Şimdi ama kesinlikle bu yapılıyor ve yapılacak sevgili Yavuz. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nin birinci sayfalarını sen de birkaç gündür görüyorsundur.
Tabii ki.
Yani şimdi burada birisi kaybetti, birisi kazandı gibi yaklaşmak kesinlikle doğru değil. Niye doğru değil? Çünkü bir düzenleme var. Deniyor ki Cumhurbaşkanlığı seçimi iki turludur. Birinci turda %50 artı bir oy alamazsa bir aday ikinci tura kalır. Burada bir gerçek var. Bence seçimi kazanamayan 3 tane aday var. 1. Tayyip Erdoğan, 2. Sayın Kılıçdaroğlu, 3. Sinan Oğan. Kazanamadı hiç kimse. Kaybeden yok. Kaybeden bir kişi.
Kaybeden bir kişi var. Sinan Oğan. O da ikinci tura kalamadığı için.
Sinan Oğan. Sinan Oğan ikinci tura kalamadığı için kaybetti o da. Ama diğer iki aday kaybetmedi. Sadece kazanamadılar. Kazanıp kazanmayacakları, kaybedip kaybetmeyecekleri ikinci turda belli olacak. Şimdi lütfen şuna dikkat etmek lazım. Şu zor bir şey değil. Birinci turda yaptığınız işi bir daha yapacaksınız. Bir daha sandık başına gidip bir daha partinize, bir daha adayınıza oy vereceksiniz. Bu o kadar zor bir iş değil.
Daha önce gitmemiş olanlar da bir hesap edecekler yani ne oldu diye.
Tabii ki. Tabii yani gidenler yaptıklarını bir daha tekrarlayacaklar. Bu kadar. Gitmeyenler değerlendirmesini yapıp tekrar gitmeye karar verirlerse gidip oy kullanacaklar. Yapılacak olan bu. 2 hafta sonra yapılacak olan bu. Ama bu birçok şeyi değiştirebilir sevgili Yavuz. Neyi değiştirebilir? Şimdi morali bozuk insan bulmak çok kolay.
Evet, Sertaç'ın bağlantısında bir problem var arkadaşlar.
Geliyor mu sevgili Yavuz?
Yani şimdi geliyor Sertaç. Morali bozulmuş insan bulmak çok kolay diyordun.
Çok kolay. Yani bunu bugüne özgü söylemiyorum. Benzer sonuçların alındığı her seçimden sonra sokağa çıksanız işte ikinci sırada gelen bir adayın seçmeninin benzer refleksleri, benzer tepkileri vermesi kadar doğal bir şey var mı?
Tabii.
Diğer türlüsü zaten anormal olur.
Ama ilk önce bunu toparlayacaksınız hızla. Sonra size gönül vermiş ancak bir takım tereddütler oluşmuş insanları ikna edip sandığa öyle gideceksiniz. Bu kalan süre içinde yapılmak zorunda. Yapılmazsa, ki ben onu düşünmek istemiyorum, 21 yıldır bu ülkeyi yöneten veya işte tırnak içinde yöneten, nasıl yönettiği konusunda hepimiz mağduruz. Bu yüzden muhalifiz ve iktidarın bu yüzden değişmesini istiyoruz. Bu yapı, bu mağduriyet bir 5 yıl daha sürer. Hani insanlar bunu göze alıyorsa onların göze aldıkları şey için onları eleştirecek durumda değilim açıkçası. Ama ben kendi adıma bir 5 yılı daha böyle yaşamak istemiyorum. Daha demokratik bir ortamda yaşamak istiyorum. Daha paylaşımın eşit olduğu bir ortamda yaşamak istiyorum. Çok açık net pudracıları görmek istemiyorum açıkçası bir yerlerde. Açıkçası mafyanın, ne bileyim illegal yapıların egemen olduğu bir yapı istemiyorum. Daha kurallara uyulan, daha hukuka güvenin olduğu bir ülke istiyorum. Bunun için böyle isteyen insanların artık bu aşamadan sonra bütün kırılıp dökülmeleri bir kenara bırakıp sandığa gidip sadece bir kere daha yurttaşlık görevini, yasal yurttaşlık,
Hesaplaşmanı 29'una bırak, hesaplaşmanı 29'una bırak. Bir derdin varsa 29'unda yaparsın o işleri, 29'undan itibaren.
o saatten sonra zaten olacak bu yani.
Yani o olur.
Yani kazansan da bir hesaplı, kazansan da bir hesaplaşma olacak iktidarla.
Bugün tabii.
Kaybetsen de kendi partin içinde, kendi siyasal yapın içinde zaten bu hesaplaşmayı yapacaksın. Ama ondan önce,
Kazansan da kendi partinde yap istiyorsan, yine yap yani kendi partinde ama 29'undan sonra yap yani bu işi.
ha evet hadi fantazi yapalım öyle de yap.
Evet, evet.
Ama şimdi hiç zamanı değil.
Aynen. Çok.
Çünkü burada yasal bir aralık var ve iktidar kazanamayanlardan birisi olan iktidarın adayı da tam bu manzarayı istiyor sevgili Yavuz.
Tabii kazanmış gibi yaparak hem de.
İstiyor ki tabii bakın büyük bir yanılgıya düşmemek lazım. Tayyip Erdoğan kazanamadı. Kazanamadı. Belki kaybetmedi ama kazanamadı da. Yani burada bunu kaybetmemek, ya bu şansı tepmek, ikinci bir şansı, ya belki üçüncü şans olsa üçüncüyü beşinciyi de denemek lazım sevgili Yavuz.
Tabii.
Yani niye ikinci şansı kullanmadan artık bitti her şey?
Ya zaten seçmenin elindeki şey güç, oy. O oyu kullanacak yani sonuna kadar kullanacak.
Tek güç.
Sonra ondan sonra eğer varsa bir hesabı kendi partisiyle, siyasi angajmanıyla, organizasyonuyla o hesabı ondan sonra görebilir. Ben hep üstünde böyle duruyorum. Farklı da anlaşılsın istemem ama yani bugün oralara harcanan enerjinin bence sandığa gitmemekte ısrar eden, ne bileyim herhangi bir nedenle oyunun rengini değiştiren, gelecek bir sonraki seçimden, 28'indeki seçimden umudunu kesen insanlara o enerjinin yönlendirilmesinin daha Doğru olduğunu düşünenlerdenim. Bir şey daha var. Sen de bahsettin daha önce konuşurken. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluk sağladı Cumhur İttifakı. Şöyle bakan seçmen de var. Ya zaten meclis aldılar, mesele kapandı be abi. Böyle de değil yani. Şu anda seçimi yapılan Cumhurbaşkanlığı getirilen yeni sistem nedeniyle Türkiye'nin omurgası. Yani Cumhurbaşkanlığını kazandığı zaman bir siyasi parti veya bir lider, bir siyasetçi Türkiye'yi yönetiyor. Yani elinde çok büyük imkanlar var. Elbette Türkiye Büyük Millet Meclisi ile kendi içinde bir uyum arayacaktır. Ama tek başına zaten yönetsin diye öyle bir şey getirildi. Yani kazandığınız zaman çok şey kazanıyorsunuz. Çok şey kaybetmiş değilsiniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Yani bunu bir 100 üzerinden değerlendirirsek 75'i duruyor kazanabileceğiniz o seçimin sonrasındaki ortaya çıkan tabloda.
Sevgili Yavuz, şimdi bakın zaten Kemal Kılıçdaroğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun birlikte olduğu insanlar parlamenter sistemi öneriyor. Yani mecliste çoğunluğun diğer ittifakla olması en yatkın, tabii her parti ister çoğunluğu kendisi de ama sırıtmayacak hangi sistemde olur? Parlamenter sistemde olur. Şimdi hep tersten bakıyoruz niyeyse. Şimdi parlamentoda çoğunluğu Cumhur İttifakı aldı, avantaj sağladı. Doğru mu? Doğru. Peki bir düşünelim yani. Morali bozuk insanlar için veya işte bir şekilde yanlış oy verdiğini düşünen insanlar için soruyorum. Cumhurbaşkanlığını Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazandığını düşünün. O zaman siz meclisin içindeki yapının ne hale geleceğini şimdiden nasıl kestirebiliyorsunuz? Orası da değişecektir sevgili Yavuz. Sonuçta meclis bütün duvarları demirle, çelikle, çimentoyla örülmüş, artık hiç dokunulmayacak, değiştirilemeyecek bir yapı mı? Cumhurbaşkanlığını kaybetmesi durumunda Cumhur İttifakı'ndaki gelişmeleri biz şimdiden nasıl kestirebiliyoruz?
Ya da parlamenter sisteme geçmek isteyip istemeyeceklerini nereden biliyoruz yani hemen peşinden.
Ya bu oradaki yapının tabii yani Cumhurbaşkanlığını kaybetmiş bir Cumhur İttifakı'nın parlamenter sisteme geçmek için gönüllü olacağını düşünüyorum ben açıkçası.
Vallahi yani
Ama bunları düşünmeden parlamento gitti, bu işte gitti demek bence biraz kendimize haksızlık etmek gibi geliyor sevgili Yavuz.
icraat Cumhurbaşkanı'nda. Kararlar, imzalar Cumhurbaşkanı'nda.
Kesinlikle.
Bütçe Cumhurbaşkanı'nda ve bir örnek 2019 yerel seçimlerinde İstanbul'daki seçimler iptal edildi biliyorsun 6 Mayıs'ta, 31 Mart'taki seçimler ve 23 Haziran'da yenilendi. İptal edilen sadece belediye başkanlığı seçimleriydi ve o 23 Haziran'da sandığa gidenler Büyükşehir Belediyesi'nde mecliste çoğunluğun Cumhur İttifakı'nda olduğunu biliyorlardı.
Evet.
Ve bilerek de Ekrem İmamoğlu'nu seçtiler. Yani hani onu biliyorsa seçmen gidip ona oy vermez falan söyleminin de aslında altının çok dolu olmadığını gösteren önemli unsurlardan birisi. Sertaç, biraz Sinan Oğan'dan bize bahsetsene. Yani hem Ümit Özdağ hem Sinan Oğan farklı farklı açıklamalar yapıyorlar. Ben de takip ediyorum. O Ata İttifakı'nı oluşturan partiler ki ben ne kadar oy aldıklarını da bilmiyorum Zafer Partisi dışında. Onlar böyle koca koca listeler hazırlıyorlar. Biz anlaşırız ama şöyle anlaşırız falan diye. <laughs> Orada ne oluyor?
Ya şimdi şöyle oluyor. Orada iki tane parti var. Adalet Partisi ve Zafer Partisi sevgili Yavuz. Şimdi 2,25,
Adalet Partisi'nin açıklamasını gördüm herhalde, böyle çok uzun böyle bir şey liste.
evet, Zafer Partisi 2,25 oy aldı. 0,2 yani binde 2 oyu da Adalet Partisi aldı. Hani ama Cumhurbaşkanlığı adaylığı noktasında Sinan Oğan %5,17 civarında oy aldı ve seçimin ikinci tura kalmasını o sağladı. Şimdi gördüğüm kadarıyla şu sıra pazartesiye kadar Sayın Oğan ve işte Zafer Partisi'nin lideri Ümit Özdağ bu mevcut, evet Ümit Özdağ bu mevcut durumun biraz siyasi rantını yemek istiyorlar ki bu da hakkı, kamuoyunda gündeme gelmek istiyorlar.
Ümit Özdağ.
Kendilerini ifade etmek istiyorlar. Hem bütün Türkiye seçmenine kendilerini anlatma fırsatını kullanmak istiyorlar ki bunlar da hakkı, çünkü gelinen nokta ortamda kilit durumdalar. Ama bence partiler, liderler, ikinci turda yarışacak olan liderler açıkçası o %5,17'lik seçmeni analiz etmeye çalışıyorlar. O niye oraya gitti, başka yere oy verebilir mi, ne kadarı Zafer Partisi'nin etkisinde, ne kadarı Sinan Oğan'ın etkisinde, bu çalışmayı yapıyorlar. Bu çalışmayı yaptıktan sonra bunların ne kadarı sandığa gider, ne kadarı gitmez, bu altyapıyı sevgili Yavuz görmek lazım. Bu altyapıyı görmeden ezbere bir işbirliği, ben X adayını destekliyorum diye yapılacak bir açıklama sandıkta ne kadar işe yarar, ne kadar işe yaramaz. Bunu şu anda ölçümlemeye çalışıyorlar. Bunu sahada ölçmeye çalışıyorlar. Kamuoyu yoklamacıları, sosyologlar, siyaset bilimciler bunu anlamaya çalışıyor. Pazartesine doğru bu açıklamaların, çokça yapılan açıklamaların, Sinan Oğan yabancı basına konuşuyor, Türk basınına konuşuyor. Olabildiğince kendini anlatıyor. Pazartesiye kadar özellikle önümüzdeki hafta sonunun sanıyorum hafta sonu bir fermante olacak, bir mayalanacak oradaki işbirliği. Pazartesiye kadar, pazartesi büyük olasılıkla Sinan Oğan ve Zafer Partisi, Ata İttifakı kime destek verecekse o desteği topyekün açıklayacaklar diye düşünüyorum. Ama o saate kadar da en azından ben Millet İttifakı için söyleyeyim, Sinan Oğan ve diğer partilerin aldığı oylara yönelik demin çerçevesini çizdiğim başlıklar altında bir araştırma, bir inceleme yapılıyor.
Peki. Şimdi
Buradan çıkacak sonuçlara göre bir adım atılacak.
Sertaç, son soru, vaktimizi de çok epeyce meşgul ettik seni ama ne zaman liderler, Millet İttifakı'nın liderleri Kemal Kılıçdaroğlu bütün imkanlarıyla, organizasyonuyla hadi yürüyoruz diye başlarlar gibi görünüyor. Meral Akşener de olur mu tabii? Meral Akşener hiç sesi çıkmayan Millet İttifakı lideri şu saate kadar aralarında.
Şimdi sevgili Yavuz, Sayın Akşener'in sesinin çıkmaması sadece Cumhurbaşkanlığında alınan sonuçlara bağlamak gerekmez. Neden gerekmez? Çünkü küçük de olsa bir oy kaybı var partisinin de.
Doğru.
Yani onun için Millet İttifakı'nda da Cumhur İttifakı'nda da partiler biraz da şu anda kendi iç değerlendirmelerini yapıyorlar. Ama bugün çarşamba, yarın perşembe, cuma. Cuma gününden itibaren yapılacak çalışmanın netleşmesi ve insanların artık bu çalışmaya başlamış olması gerekiyor. Çünkü diğer türlü hafta sonunu boş geçerseniz elinizde zaten bir şey kalmıyor.
Bir şey kalmıyor. 6 gün.
Bunun için bir an önce bu çalışmaya başlamalılar ama ben bu işin Cuma günü mutlaka başlayacağını düşünüyorum. Özellikle de Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cuma gününe kadar kafasındaki bütün resmi belirleyeceğini düşünüyorum. Çünkü son noktaya gelmeye başladı. Son noktaya gelmeye başladığını şuradan anlıyoruz. Artık kamuoyuna ne söyleyeceğini belirledi ve bugün ilk kez bir video çekerek bütün kamuoyuna açıkladı. Ne söyleyeceğine bir yerden başladı.
Aslında çerçeveyi çizdi diyebiliriz belki ona, değil mi?
Hangi mesajı vereceğini. Çizdi, evet.
Çizdi, evet. Mesele kapandı.
Yani artık bu çerçeveyi çizdi ve bunu artık uygulamaya bugün itibariyle başladı. Ama Cuma günü itibariyle bu işin tam saha başlamasını bekliyorum ben.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sertaç. Eksik olma katıldığın için. Sertaç Eş'le konuştuk efendim.
Ben teşekkür ederim.
Cumhuriyet Gazetesi.
İyi yayınlar.